Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar deniz ürünlerini yiyen ve deniz ürünleri yakalayan... Ne oldu lan? Heh, kameraya. Tamam. Deniz ürünleri yakalayan insanlar, yiyen insanları seyredeceğiz. Ve isterseniz, oğlum ne oluyor lan kameraya? İsterseniz başlayalım videomuzdan. Bu abimiz yılan balığı mı bu? Değil mi? Bir dakika. Şey makine. Oğlum bu şey ya. Ayıptır söylemesi. Yani söylemek de istemiyorum. Biliyorum ben o balığı. Oğlum yakalasana. Kesti. Ha. Oha. Delike bak lan. Delikte ne vardır? Bence kaplumbağa. Çünkü kaplumbağalar hep buraya gidiyor da. Şimdi bakarız. Bence kaplumbağa. Ya da yengeç. Yılan olamaz. Çünkü yılan çok yok. Ve bir dakika. Ha, kaplumbağa tamam. Ama ne kaplumbağası lan bu? Ne kap... Iy. Ne kaplumbağası lan bu? Oha ya. Oha. Bir dakika, şu kamerayı biraz geriye alayım. Oğlum ya. Oha. Bunda var ya ne altınlar yakalarsın he. Bende olsaydı ne altınlar yakalardım. Bu ne? Oha, beyin gibi. Beyin. Var ya, dünyanın en büyük ahtapotu aldılar. Ahtapot. Bunu bakın, o normalde 2500 kilo, 1000 kilo mu ne? Şu kadar ve bu kadar, yani buradan neredeyse bakın 100 metre, yani 100 metre büyüklüğünde böyle dar bir şeye girdim. Yani böyle bir dar şişeye koydular ve hemen girdi yani. Yani anlatması güç ama görmesi güç. Daha çok güç yani. Yani jimnastikçi neredeyse bu.
Yani dünyanın en çok dar yerine giren varlık diye Guinness yani rekoruna girdi. Ve bakın gördüğünüz gibi girdi şu anlık. Deniz hıyarı bu. Yengeç yengeç. Bu da mı yengeç? Aa, bu fındık yengeci. Bırak oğlum, ne yiyeceğim bununla ya. Tamam, büyüyünce ısıtıp yersin ama bunlar çiğ yiyor. Şiş yiyor. Biliyorum yengeç yeniliyor ama başka bir malzemesiyle yeniliyor yani. Sizin bildiğiniz gibi şey değil. Ne oluyor lan? Hıyar. <laughs> Ne oldu lan? Abi yavaş ol be. Bu ne lan? Fındık oha! Fındık yengeci yapma ya. Abi sana buradan burada karşımda olsaydın var ya, sana öyle bir tokat atardım ki. Ne oldu? He tamam, şimdi bitirdim de ne oldu? Ya ben bunu biliyorum ya. Yılan balığı ya da yılan mı? He oğlum ya bir git. Yılan balığı galiba. Çünkü bu kadar da... Oha! Ejderha balığı. Biliyorum inanması güç ama yani gerçekten deniz anası ama oha abi, bunlar da deniz atı olacak ha bunlar. Yani aa, deniz anası var ya, ben yani eskiden böyle bir şey diyorlardı. Buna yaklaşma, eline dokunma. Dokunursan yani aha gülerken bir dakika. Değersen deniz anasına böyle bir şey oluyor. Elin yani neredeyse kaybolur neredeyse yani zarar veriyor cilde. Ya yalan mı doğru mu bilmiyorum. Heh, şu yengeç bakın tekrar alayım.
Şu yengeç arkadaşlar. Bakın şu yengeç, hani futbol oynarsınız ya. Messi, Ronaldo ya da Neymar diyeyim. Neymar normalde sol ya da sağ ayağını kullanıyor. Bir tane sizin ya da siz hangi elle yazıyorsunuz? Ben sağ elimle yazıyorum. O hangi eli güçlüyse daha büyük. Böyle bir şey varmış. Yani ben bunu duyduğumda inanmadım. Çünkü böyle bir şey olmaz. Nasıl büyüyecek? Ve araştırdığımda doğruymuş. Yani böyle diyor. Ve kısa olan güçsüz eli. Deniz atı mı bu? Ya abi fındık şeyinden de ne istiyorsunuz ya? Fındık yengeçinden. Abi bunun içinde et var diyorlar. Et yok. Aha abi. Oha var ya, bunu getir Türkiye'ye. Kesin bir 100 lira vardır. Kesin diyorum bakın, kesin. Çünkü Türkiye'de öyle yani çivili çivili yengeç yok. Yani nadir bulunuyor Türkiye'de. Kazakistan'dan da öyle. Yani Kanada'da da böyle. Her ülkeden. Ama sadece Çin'de bulunuyor. Yani sadece Çin'de bulunuyor. Şu çivili çivili yengeç. Bu ne? Bir delik var bak, gördüm. He, buradan şey çıkacak. Unuttum onun adını ama biliyorum bunu. Onu var ya çok lezzetli. Balıklara veriyor, yem diye kullanıyorlar. Tuz koyunca çıkıyor bunlar. Çünkü tuz yiyor. Ve işte her gün 700 bin tane yeniliyor. Oha toput. Ahtapot. Oğlum ben niye bugün konuşamıyorum? Neyse. Çok yaşlı değil mi lan bu? Balık gömecek. Abi balıkta da niye gömüyorsun ki? Bari şeye verseydin ya. Denize salsaydın. Oha ne oldu lan? Anlamadım lan ben bu. Ama abi böyle de yapmazsın ya. Ya abi bak şey yerleştirmişler. Çivi falan bu şey değil. Yani makas değil. Neydi şunun adını unuttum ya.
Bu da çok pahalıdır ha. Türkiye'de nedense çok ahtapot yok he. Ben bunu fark ettim. Her denize git. Bu ne? Oğlum ben şu an şaşkın kaldım lan böyle videolara. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like yani sizin like'larınızdan anlıyorum yani istediğinizi. Like atmayı unutmayın. Öyle de gelebilir serisi. Aa, fışkırıyor lan. Bu ne? Aa, deniz at. Aa! Şey bu. Deniz yıldızı. Yıldız deniz. Neydi şunun adı? Yıldız. Ne işte unuttum. Deniz yıldızı mı neydi? Ya abi bunun neyini yiyeceksin? Allah aşkına neyini yiyeceksin ya? Oha. Ha. Kaç saattir bekliyor. Kesin büyük bir şey gelecektir. Oha! Oha be. Oha man. Gerçekten oha. Yengeç mi yakaladı? Ne balığı lan bu? Oğlum kaç dakikadır izliyoruz? Aha 10 dakikadır lan. Bence yeter artık ya. <laughs> O kadar da yakaladık. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Like atmışsınız, abone olmuşsunuz. Dediğim gibi böyle tarz gelmesini istiyorsanız daha çok like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumlara istediğiniz videoyu çekmek için yorumlara yazmayı unutmayın. Güle güle. Bir dahaki videolarda görüşürüz.